Arkadaşlar hemen buraya yüz elli bir T L yazıyorum ve gördüğünüz gibi buradan çekim yapa tıklıyorum ve gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde paramızı çekmiş bulunmaktayız. Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım hep yeni bir para kazanma videosu ile tekrardan karşınızdayım. Dostlarım bugün sizlere e, yeni bir uygulama göstereceğim dostlarım. Aslında bir oyun arkadaşlar. Oyun oynayarak para kazanabiliyorsunuz ve bu paranızı da çok güzel bir şekilde arkadaşlar Papara hesabınıza çekebiliyorsunuz. Diğer bankalar var. Ben özellikle arkadaşlar sizlere Papara'yı göstereceğim. Şimdi dostlarım bu oyunda oyun oynuyorsunuz dostlarım. Hem yani hem oyunun keyfini çıkarıyorsunuz hem de çok güzel bir şekilde arkadaşlar para kazanıyorsunuz ve bu paranızı da çekebiliyorsunuz. Şimdi dostlarım sizlere göstereceğim. Destek amaçlı aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz dostlarım. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız böyle videolardan da anında haberdar olabilirsiniz, haberiniz olsun. Şimdi dostlarım sizlere direkt bu oyunun linkini açıklama kısmına verdim. Tıklıyorsunuz hemen. Tıkladıktan hemen sonra arkadaşlar sizleri Play Store'ya atacaktır. Şimdi dostlarım Play Store'ya attıktan sonra bizlere böyle mücevher kazandı diye bir tane uygulama karşılıyor dostlarım. Kesinlikle verdiğim linkten indirin dostlarım. Eğer verdiğim linkten indirmeseniz arkadaşlar puan falan kazanma şansınız yok, haberiniz olsun. Şimdi indirdiğiniz oyunu indirdikten hemen sonra oynaya tıklıyoruz arkadaşlar. Oynaya tıkladıktan hemen sonra dostlarım bizleri direkt oyunun içine atıyor. Attıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bizleri giriş ekranına karşıladı. Şimdi dostlarım ben kendime bir tane hesap açtım. Sizler nasıl açacaksınız? Bakın aşağıda kayıt yolu var. Kayıt ol kısmına tıklıyorsunuz dostlarım ve buradan çok güzel bir şekilde hesabınızı arkadaşlar açabiliyorsunuz. Buraya arkadaşlar gerçek e, Gmail adresini yazıyorsunuz. Sonra kullanıcı adı istiyor kendinize arkadaşlar. Kendinize bir tane kullanıcı adı oluşturuyorsunuz. Oluşturduktan hemen bir tane şifre de oluşturuyorsunuz dostlarım ve son olarak referans numarası kaldı. Buraya da arkadaşlar benim kullanıcı adım yazıyorsunuz. Ne yazıyorsunuz arkadaşlar? Buraya LAZYGAME yazıyorsunuz dostlarım. LAZYGAME yazdıktan sonra arkadaşlar kayıt ola tıklıyorsunuz ve direkt hesabınız açılıyor dostlarım. Zaten referans numarasını da büyük ihtimalle burada yazmışımdır, haberiniz olsun. Her neyse dostlarım hesabımızı açtıktan sonra ben de hemen açtığım hesaba giriş yapıp geliyorum. Şimdi dostlarım açtığım hesaba giriş yaptıktan sonra bizlere böyle ana sayfa karşılıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Watch A D S Spin var arkadaşlar. Buradan bu çarkı çevirerek arkadaşlar puan kazanabiliyorsunuz. Şimdi dostlarım oyunun mantığı nasıl? Oyun oynuyorsunuz, puan kazanıyorsunuz ve bu puanlar da arkadaşlar para. Bu paranızı çekebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar hemen bu çarka tıklıyoruz arkadaşlar, reklam çıktı gördüğünüz gibi. Bu reklam arkadaşlar otuz saniyelik. Bu otuz saniyelik reklamı izlediğiniz zaman arkadaşlar puan kazanıyorsunuz, haberiniz olsun. Her oyuna girişinizde arkadaşlar bu tane buradan çark arkadaşlar çevirme hakkı kazanabiliyorsunuz. Çevirebilmeniz için de arkadaşlar reklam çıkıyor, bu reklamı izliyorsunuz. Arkadaşlar oyunun mantığı aslında çok kolay yani, anladınız mı? Zaten iyi izleyin. Ben şimdi sizlere anlattığım için arkadaşlar video biraz uzayacak ama sizlere anlattıktan sonra dostlarım her şeyi çok güzel bir şekilde anlayacaksınız. Şimdi kalan süre arkadaşlar dört, üç, iki, bir. bir dedikten sonra arkadaşlar ödül verildi diyecektir. Ödül verildi. Çarpıya basıyoruz arkadaşlar ve buradan bir tane çark kazanma hakkımız var arkadaşlar. Hemen buradan çarpıya basalım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar çark çevriliyor. beş saatte bir arkadaşlar gelip bu çarkı çevirebiliyoruz, haberiniz olsun. Bakalım yirmi beş verdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan claim diyoruz arkadaşlar. Claim dedikten hemen sonra aldık. Şimdi dostlar benim şu an toplam skoru bakın yukarıda arkadaşlar yüz elli bin, yüz elli bir bin skorum var arkadaşlar.
yüz elli bir bin yani yüz elli T L yapıyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi dostlarım bakın burada gördüğünüz gibi bir sürü level var arkadaşlar, seviyeleri var. Ben kendime arkadaşlar bakın sektörü bir yirmi seviye var arkadaşlar. Ben arkadaşlar şu an dokuzuncu seviyedeyim. Genelde çok oynamıyorum dostlarım. Peki ben dokuzuncu seviyeye tıklıyorum arkadaşlar. dokuzuncu seviyeye tıkladıktan sonra arkadaşlar şeker oyunu var gördüğünüz gibi. Şeker oyunu var dostlarım. Bakın zaten sağ üstte hedefler yazıyor. Mesela elli yedi tane arkadaşlar kutuyu kırmamız gerekiyormuş dostlarım. Ben hemen mesela tekrardan lobiye geleyim. Şimdi dostlar tekrardan geldim lobiye. Bakın arkadaşlar ben size hemen bunu göstereyim. Mesela ilk giriş yaptınız. Bakın burada bir seviye var. Bir seviyeye tıklayalım arkadaşlar. Tıkladıktan hemen sonra oyunun mantığı nasıl? Arkadaşlar şekerleri var, hedefleri var burada. Ben buradan arkadaşlar aynı mücevherleştirin. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bakın burada üç tane böyle aynı şekeri birleştiriyorsunuz dostlarım. Büyük ihtimalle hayatınızda bir kez bile olsa oynamışsınız dostlarım. Böyle buna benzer oyun arkadaşlar. Çok kolay arkadaşlar. Aynı şekerleri birleştiriyorsunuz aga. Görüyorsunuz bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekerleri birleştirerek arkadaşlar puan kazanıyorsunuz. Bakın yukarıda zaten görüyorsunuz puanlarımız sayılıyor dostlarım. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir şekilde oyunumuzu oynayarak arkadaşlar puan kazanıyoruz ve bu puanı da para çekiyor, para olarak çekebiliyorsunuz. Zaten şimdi sizlere göstereceğim. Çıkmayın arkadaşlar, iyi izleyin. Bir hedefimiz kaldı dostlarım ve gördüğünüz gibi arkadaşlar başarıyla istediğimiz hedefe, hedefe ulaşıldı dostlarım. Gördüğünüz gibi ben şu an arkadaşlar dört yüz yetmiş puan kazandım. Gördüğünüz gibi reklam izleyerek beş katı puan almaya ne dersiniz dostlarım? Reklam izleyerek arkadaşlar bakın beş, beş puan izle var arkadaşlar ya da otuz puan katlayabiliyorsunuz dostlarım beş katı. Buradan arkadaşlar otuz puan izle ya da beş puan izle var. Ben buradan otuz puan izleye tıklıyorum arkadaşlar ve bu puanım arkadaşlar otuza katlanacak. Hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar ödüle kalan süre yirmi bir, yirmi dört arkadaşlar. yirmi beş böyle geri geri salmıyor. Bu reklamı izledikten sonra arkadaşlar puanınız katlanıyor. Haberiniz olsun. Sürekli aga reklam izleyin. Ne kadar reklam izlerseniz arkadaşlar o kadar çok puan kazanma şansınız oluyor. Haberiniz olsun. Yani söylediğim gibi reklam izleyerek de arkadaşlar bu puanlarınızı kesinlikle çok güzel bir şekilde katlayabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi izleyin arkadaşlar, çıkmayın. Kalan süre dört, üç, iki, bir böyle gidiyor dostlarım. Bekleyelim. Tamam, ödülü verildi diyecektir. Çarpıya basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni seviyeye geçildi. Ben buradan hemen arkadaşlar e, çıkış yapmak istiyorum, tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi başarılı bir şeyle geldik arkadaşlar. Yani oyunun mantığı böyle çalışıyor arkadaşlar ve böyle böyle gidiyor seviyeleri arkadaşlar. Geçerek çok güzel bir şekilde arkadaşlar puan toplayarak bu puanları da arkadaşlar para olarak çekebiliyorsunuz. Şu an benim yüz elli bin e, puanım var. Yani yüz elli T L çekebiliyorum arkadaşlar. Bakın yukarıda arkadaşlar çanta işareti var. Çantaya tıklıyorsunuz dostlarım ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bizleri para çekeceğim sayfa e, karşılıyor arkadaşlar. Bakın altta paylaş kazan var dostlarım. Paylaş kazana tıklarsanız bakın burada arkadaşlar referans sistemi var. Bu referans sistemi kullanarak dostlarım e, davet ettiğiniz arkadaşlarınızdan da kazanç sağlayabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Buradan paylaş kazan tıklayıp arkadaşlar kendi davet linkinizi alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Yani buradan da kazanç sağlayabiliyorsunuz.
Bakın dostlarım aşağıda da para çek kısmı var. Para çek kısmına tıkladıktan sonra burada Papara var arkadaşlar. Bakın çok kolay. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın burada zaten her şey yazıyor. Ben bir kez arkadaşlar yüz T L çekmiştim. Şimdi tekrar para çekeceğim. Burada para çeke tıklıyorum arkadaşlar. Bakın burada Papara ile çekebiliyorsunuz. Kripto ile çekebiliyorsunuz ya da oyun kodları da alabiliyorsunuz dostlarım. Haberiniz olsun. Google, Google Play kodu alabiliyorsunuz. Steam kodu alabiliyorsunuz ve T L yükleme yani direkt kendi hattınıza arkadaşlar. Normal yani sim kartınıza dostlarım yüz T L olarak çekebiliyorsunuz. yüz T L olduğu zaman kartı ala tıklayıp dostlarım e, numaranıza yüz T L alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi buradan çarpıya tıklıyorum arkadaşlar. Ben kendi e, Papara hesabım ile yani normal banka Papara'ya tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi para çekme sayfasına geldik. Burada minimum çekebileceğiniz puan arkadaşlar yirmi bin. Yani yirmi bin puan olduğu zaman çekebiliyorsunuz. yirmi bin puan da arkadaşlar yirmi T L'ye tekabül ediyor. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar burada normal I B A N ile çekebiliyorsunuz ya da Papara numaranız ile çekebiliyorsunuz. Ben buradan Papara'yı seçiyorum arkadaşlar. Papara'yı seçtikten hemen sonra dostlarım buraya da hemen e, çekeceğim miktar yazıyorum. Çekmek istediğiniz puan tutarını girin dostlarım. Ben buraya hemen yüz elli bir bin yüz elli bir bin giriyorum arkadaşlar. Ve tamama basıyorum. Sonra buraya arkadaşlar ad soyad giriyorum. Hemen buraya ad soyadınızı yazıyorsunuz dostlarım. Tamama basıyorum. Sonra burada gönderim adresi var arkadaşlar. Buraya da hemen Papara numaramızı yazıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar buraya Papara numaramı da girdim. Hemen arkadaşlar bakın çekmek istediğiniz tutar vardı ya. Ben oraya yüz elli bir T L yazacağım. yüz elli bir T L. Tamama basıyorum arkadaşlar. Buradan da çekim yapa tıklıyorum. Ve gördüğünüz başarılı bir şekilde arkadaşlar paramızı çektik. Birazdan arkadaşlar paramız çok güzel bir şekilde Papara hesabımıza gelecektir. Böyle güzel bir şekilde paranızı kazanıp çekebiliyorsunuz dostlarım. Bu arada peki diyeceksiniz ki yani diğer kanıtlar var mı arkadaşlar? Bakın burada Instagram, Telegram, YouTube var arkadaşlar. Buradan Instagram'a tıkladığınız zaman sonra dostlarım sizleri Instagram hesaplarına atıyor. Buradan da dostlarım e, para çekme kanıtlarını görebiliyorsunuz. Bakın mücevher kazanı tıklarsanız dostlarım buradan da para çekme kanıtlarını görebilirsiniz dostlarım. Video biraz uzadı, kusura bakmayın dostlarım ama gördüğünüz gibi Nisan ayı ödemelerini yapmışlar dostlarım, haberiniz olsun. Tekrardan arkadaşlar hemen uygulamaya gelelim. Yani arkadaşlar böyle güzel bir şekilde paranızı kazanıp çekebiliyorsunuz, haberiniz olsun. Benim de içine bu kadar arkadaşlar. Bakın yukarıda da dostlarım e, skor tablo, tablo, tablosu var arkadaşlar. Para çekmenin e, çantanın hemen yanında dostlarım tıklarsanız burada da sıralama var. Skor tablosu dostlarım. Birinci sıradaki kişi arkadaşlar yetmiş beş bin puan verecek. Yani yetmiş beş T L. İkinci sıradaki kişi arkadaşlar elli bin T L, elli T L verecek. Üçüncü sıradaki kişiye yirmi beş T L verecek. Ve kalan dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu kişilere dostlarım on bin puan yani on T L e, puan ödülü verilecektir dostlarım. Bakın burada not ödüller her ayın sonunda verilecek olup bir aylık periyotlarda yenilecektir dostlarım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Ninja işte bakın burada sıralamadaki e, e, arkadaşları görebiliyorsunuz dostlarım, haberiniz olsun. Buradan da sıralamayı görebiliyorsunuz. Ona göre hareket edersiniz. Ona göre oyununuzu oynarsanız. Benim için bu kadar da arkadaşlar. Destek amaçlı aşağıdan video beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.